Vay canına, bak şuna, ne güzellik. 500 gram granül tapyoka, 1 litre süt, 1 bardak su ekliyorum oda sıcaklığında. Şimdi karıştıralım. Buradaki juice özel, tatlı karıştırdım. 2 bardak şeker, biraz Hindistan cevizi. Sütü 200 mililitre, hepsini karıştırdık. 2 saat buzdolabına. Soğuk ve kıvamlı olsun. İşte tatlımız hazır, tadına bakalım mı? Dur, daha lezzetli olacak. Hindistan cevizi ekleyelim. Şimdi daha iyi, değil mi? Bir parça alalım, tamam mı? Vay be! Bak ne güzel. Üstüne süt yok, nefis, tatlı ve lezzetli.